İstanbul'da kullandığı araçla karıştığı kazada bir kişinin ölümüne sebep olan Kızılay'ın eski başkanı Kerem Kınık'ın kızı Fatma Zehra Kınık 4 yıl 2 ay hapse çarptırıldı.
İstanbul'da otomobiliyle 17 yaşındaki Batın Barlas Çeki'nin ölümüne neden olan Kızılay'ın eski başkanı Kerem Kınık'ın kızı Zehra Kınık Demir'in cezası belli oldu. Anadolu 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada sanık hakkında taksirle bir kişinin ölümüne ve bir kişinin yaralanmasına neden olma suçundan 4 yıl 2 ay hapis cezası verildi. Ayrıca 2 yıl süreyle ehliyetine el konulmasına hükmedildi. Mahkeme hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verdi. Zehra Kınık Demir 9 Temmuz 2024'te Beykoz'da aracıyla ilerlerken iki kişinin olduğu motosiklete çarpmıştı. Kazada motosiklette yolcu olarak bulunan 17 yaşındaki Batın Barlas Çeki hayatını kaybetmiş, iki kişi de yaralanmıştı.